Bu da hediyen. Ama bugün Eva'nın hediyesini paketleyemedik. Arkadaşlar bugün Eva'nın bir değil iki değil bir sürü hediyesi var ya. Hoppa. Ay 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 bunlar ne? Hadi bakalım açalım mı?
Evet, açalım, ilk şundan başlıyor.
Ben bu da kargon. Eva şimdi sana bir sürprizim daha var. Gözlerini kapat. Gözlerini kapattın mı?
Evet.
Tamam arkadaşlar, şimdi Eva'ya sürpriz hazırlıyoruz. Sakın açma gözlerini. Acaba Eva'nın bugünkü hediye paketlerinin içinde ne var? Bugün Eva'nın en büyük hediyesi Tanju. Devamı da burada arkadaşlar. Bakın Eva'ya böyle bir masa aldım arkadaşlar. Evde bununla oyun hamuru oynayabilirsin. Şimdi de oyun hamuru koydum. Evet, Eva'nın son sürprizi. İşte burada. Herkese selam arkadaşlar. Bunlar ne biliyor musunuz? Eva'ya hediyeler. Okuldan onu her aldığımda ona farklı bir hediye bırakacağım. Küçük küçük böyle minik minik sürprizler yapacağım. Onun için bu hediye paketlerini hazırladım. Hepsinin içinde farklı bir şeyler var. Bunları Eva'ya hediye edeceğim. Şimdi o zaman bugün almaya gidiyorum Eva'yı. Acaba hangisini götürsem, hangisini götürsem? Hmm, bunu götüreyim. Çünkü söylemiştim. Bu pek sürpriz olmayabilir ama size sürpriz olacak. O zaman gidelim mi? Hadi bakalım. Eva'nın okuluna geldik arkadaşlar. Bakar mısınız? Okulun yanında başka bir okul daha var. Yeni açılacak galiba burası. Buraya zürafalar falan koymuşlar. Bu anne zürafa Merve olsun. Bu da Eva zürafa olsun, tamam mı? Eva'ya hediyesini buraya koydum. Üstüne de balonlar koymayı düşünüyorum şöyle. Bir tane de bunu koyayım. Hop, şöyle durur mu acaba? Hop, durdu. Tamam, bunlar Eva'ya sürpriz. Hadi o zaman gidip okuldan alalım. Tatlı zürafalar sizi. Ne kadar tatlı yapmışlar ya. Kalemler falan da var. Çok güzelmiş. Burası da Eva'nın okulu. Girelim içeriye. Eva'yı alalım o zaman. Acaba Eva'yı ne bekliyor ya? Bir gidelim de bakalım. Bir şey söyleyeyim mi? Şimdi hayvan hastanesinin oradan geçeceğiz ya. Ben gelirken bir sürü orada hayvan gördüm. Gidelim de arkadaşlar da görsün, Eva da görsün. Ya siz ne kadar güzelsiniz. Eva tokasına bak. Bir şey söyleyeceğim. Sende de bugün kırmızı toka var. Çok tatlılar. Hadi gel. Sürprizimize gidelim, hadi gel. Eva, zürafalara geldik. Arabamızı zürafaların yanına park etmişim. Şimdi Eva'yı burada ne bekliyor bir açalım bakalım. Oh, bilmem artık. Oo, Eva'nın tepkisini duydunuz mu arkadaşlar? Oo yaptı. İki tane balon ve bir hediye. Eva şimdi öncelikle binsin, otursun, sonra hediyesini açsın. Senin için sürpriz hazırladım. Balonlu bir sürpriz hazırladım sana. Güzel mi? Beğendin mi?
İki tane balon. Bu da hediye.
Diş fırçası.
Evet, çok güzel değil mi Eva'nın hediyesi? O zaman Eva'yı aç tabii ki de.
Açayım mı?
Ben de orada kemerini takayım. Yırtarak açıyor Eva. Uhu. Hop. Neymiş bu hediye arkadaşlar? Bir bakalım. Diş macunu ve diş fırçası. Gel açalım şurasından.
Açayım mı?
Çıkart bakalım içinden. Eva diş macunlarına ve diş fırçalarına bayılır arkadaşlar. Ya beğendin mi?
Evet.
Eva bir şey söyleyeyim mi sana? Birkaç gün boyunca böyle sürpriz hediyeler bırakacağım koltuğuna. Yarın okul çıkışında da okuldan alırken de sana böyle bir sürpriz bırakacağım ama ne olduğunu söylemeyeceğim.
Bugün söyle.
Bugün söylemiştim. Yarınki hediyeni bilmiyorsun. Arkadaşlar da merak ediyordur. Hadi o zaman yarınki hediyeyi hep birlikte bekleyelim değil mi zürafalar? Bugün okuldan çıkmak istememiş arkadaşlar.
Da arkadaşlar elimi ben arkadaşlarımla oyuncaklar paylaştığım için öğretmenim bana yıldız gibi yapıştırdı elime.
Ya çok güzel. Eva bugün sen seramik mi yaptın? Seramik yapmış Eva bugün. Bir de ne yaptın? Parmak boyası mı?
Boya. Evet.
Parmak boyası çok güzel geçmiş bugünkü okul günü. Yarın neler yapacaksın çok merak ediyorum.
De.
Ya,
Arkadaşlar şunun kokusuna bakar mısınız?
nasıl kokuyor ama arkadaşlar kameradan koklayamazlar. Ne kokuyor? Sen tarif et ne koktuğunu.
Çilekli.
Çilekli mi? Hmm. Oh çok güzel.
Böğürtlendi.
Böğürtlenli süper. Hadi bakalım. Bugünkü okul günümüz çok güzel geçti arkadaşlar. Arkadaşlar okula geldik. Eva diyor ki benim uykum geldi. Ama bugün acaba ne sürpriz hazırladım Eva'ya?
Ben çok
Ay tatlım benim, bir şey söyleyeyim mi? Ben gideceğim eve, sürprizini alacağım. Senin koltuğuna koyacağım. Yine üstüne balonlarını koyacağım. Sana sürpriz olacak. Ama bir şey söyleyeceğim.
Zaten balonlar burada.
Evet ama arkadaşlar benim böyle bir tane dosyam var. Bu dosyaya Eva'nın okulda bana yaptığı şeyleri koyuyorum. Sürprizleri. Dün Eva'nın çantasını bir açtım. Sürprizim yok. Kalbim çok kırıldı. Eva bana boya yapmamış dün. Çok üzüldüm. Bugün yapar mısın benim için? Tamam. Çantana koy, bana sürpriz olsun, tamam mı? Ben sonra bunun içine koyayım. Çok mutlu olayım. Bunları biriktireyim. Anlaştık mı? Tamam. O zaman şimdi tatlı mı tatlı öğretmenlerimizin yanına gidelim mi? Gidelim mi öğretmenlerimizin yanına? En güzel öğretmenler çünkü Eva'nın. En tatlı öğretmenlerin hepsini bu okulda birleştirmişler bence. Şimdi iniyoruz. Sonra arkadaşlar ben gideceğim. Hediyeyi alacağım. Eva'nın koltuğuna koyacağım. Sonra Eva'yı almaya geleceğim. Eva buraya binecek. Sürpriz! <laughs> O zaman bir arkadaşlara bay bay yap bakalım şimdilik.
Bye bye.
Bay bay. Arkadaşlar bugün bana hediye var mı bakalım Eva'nın çantasından. Eva benim için bir şey yapmış mı? Bakalım Eva burada. Bir şeyler var burada, bana bir sürpriz var. Hii, bir değil bir sürü sürpriz var. Bir bana gösterir misin? Wow. Bu çok güzel. Bunu neyle yaptın? Bunu neyle yaptın? Çatalla yapmış. Bir şey daha çıkıyor buradan. Aa, o Eva bana cupcake mi yaptın? İnanmıyorum. Bu da çıkmış, buraya yapıştıralım. Eva bana neler yapmış arkadaşlar. Bunları koyacağız ama bugün Eva'nın hediyesini paketleyemedik. O yüzden Eva çıldırıyor şu anda. O yüzden yarın vereceğim.
Selam arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Eva'nın bir değil iki değil bir sürü hediyesi var ya. Eva merak ediyor musun hediyeni? Eva okuldan çıkmış. Çantanı göstersene arkadaşlara. Bakar mısınız unicornlu saç? Mavi bir tane saçı var. Unicornlu çanta diyecektim. Unicornlu saç dedim. <laughs> Eva'nın sulu ve bu da Eva kendisi. Taç yapmış bugün.
Hem de şimdi
Bayıldım ya. Bakayım. Çok yakıştı bence böyle. Aa, simi de var. Aa, yüzüne sürüyor. O zaman hediyeleri açmaya hazır mısın? Açalım mı hediyeleri? Arabamızı bir açalım.
güzel.
Bir şey söyleyeyim mi? Sana bugün bir sürü şey geldi. Yani ben iki tane kargo sipariş etmiştim. Onlar geldi. Sana hediye almıştım. Onu zaten paketledim. Bir tane de Derya yengen sana İstanbul'dan sürpriz kargo göndermiş. O da var.
Çok mutluyum o zaman.
O zaman açalım şurayı. Hoppa. Ay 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 bunlar ne? Açalım mı? Ama yer yok burada ya. Nasıl açacağız? Bekle önce arabayı çalıştırayım. Klima çalışsın açalım, tamam mı? Şu balonları buradan çekelim mi? Balonlar gidin lütfen. Siz de gidin. Bugün çok hediye paketimiz var. Bu Derya yengemden. Bunları ben kargoyla almıştım. Şunları. Derya yengem sana not da yazmıştı. Bak düşmüş.
Burada da var.
Eva bak ne yazmış yengen. Eva'ya amcası ve yengesinden kucak dolusu sevgiler. Seni çok seviyoruz yazmış. Eva sen de Derya yengene ben de seni çok seviyorum der misin?
De. Yenge seni de ben çok seviyorum.
Evet, amcaya da der misin amcana?
Hayır.
Aha, neden ama amcanın kalbi kırılır. Bunu buraya koyalım.
İlk buradan bak.
Tamam. O benim aldığım sana. Aç bakalım.
Nereden bak?
Yırtman gerekiyor. Yırt bakalım, yırt bakalım, yırt bakalım. Ay ay ay. Hoppa. <laughs> Eva'nın mutluluğuna bak ya. Bence arabamızda düşmesin. Çok minik parçaları var. Evde açalım bunu, tamam mı? Barbie'leri için sandalye ve masa takımı. Hadi Derya yengeninkini açalım. Bunu ben de bilmiyorum.
Oo, sonra da burada senin için aldığım kargolar gelmişti, onları açacağız. Dın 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 dın. Ay bu ne ya? Eva!
Çıkartamadım.
Yardımcı olayım mı? Eva buna bayılacaksın.
Wow!
Wow!
O şey çantası mı?
Evet, Derya yenge sana okul çantası almış.
Ve zaten var.
Ama bir şey söyleyeceğim, bunun rengi daha güzel değil mi? Bir şey söyleyeceğim, ben bunun rengine bayıldım. Yeşil ve pembe çok güzel. Yarın bu sırt çantana koyalım malzemelerini, anlaştık mı?
Olur.
Ya Derya yengeyi arayalım, sen teşekkür et, olur mu? Şimdi bunu yırt istersen. Kargocu bunu böyle vermişler, biliyor musun? Hediye paketi şeklinde. Şurada bir yeri yırtılmış da oradan yırtabilirsin. Bunu aslında seninle birlikte internetten seçmiştik. Aç bakalım. At anneciğim yere, ben en son evin orada arabamızı toplarım. Bakalım bu hangisi? Aa, Eva'nın ışıklı sandaletleri. Nasıl ışığı yanıyor? Aa, yan, yandı mı? He, bu tarafı. Wow Eva. Bak. Işıklarını gördünüz mü? Süper.
Evet, çok güzel. Deneyeyim mi?
Evet. Birazdan denersin. Bir tane daha kargom var. Bir hediyen daha var. Aç bakalım bunu da. Bunu nasıl açacağız? Yırttık. Eva çıkartsın bakalım.
Aa!
Aa, aa, aa.
Hey.
Eva bir tane daha var. Diğeri de şurada saklanmış. Eva'ya bir tane daha terlik. Ay düşürdüm. İkisi de ortopedik Eva için. Çok rahat etsin diye. Eva'ya sürekli ayakkabı terlik alıyoruz arkadaşlar. Olmuyor, rahat etmiyor. Ayağından çıkartıyor filan. O yüzden bakalım.
Geniş.
Çok rahat değil mi bu?
Çok geniş ya.
Süper. Ee, bir tanesini seçmen gerekiyor okul için. Bunlar okulda kalacak terliğin olabilir istersen.
Hayır bunlar.
Bunlarla okula gidip gel- gelirken, parka giderken filan bunları kullanacağız.
Tamam.
Ee, bunlar da okulda giyebilirsin istersen.
Tamam.
Anlaştık mı? Bakın bu kaç numaraymış? Numarası neresinde yazıyor? Numarası yazmıyor üstünde ya. Unuttum ben kaç numara olduğunu.
Şunları
Onları evde çıkartsak olur mu?
şimdi çıkar.
Hadi gel çantanı açalım.
Nasıl güzel.
Aa! Aa! Eva sürprizim bitmemiş.
Aa!
Ya! Ya sen yengene bakar mısın? İçine bir sürü boya koymuş bir de. İnanamıyorum gerçekten.
Şaştım.
Bir şey söyleyeceğim. Yengeni acilen arayıp ona teşekkür etmemiz gerekiyor.
Tamam.
Arkadaşlar Eva bugün bayağı kargo açılışı yaptı ya. Hediye açılışı yaptı. Bakalım yarın bu kadar kutu yok, tamam mı? Yarın küçük hediyeler var. Bakalım yarın Eva'ya ne gelecek? Hadi gel yerine otur.
Bana ne?
Gidelim. Yarınkileri de arkadaşlar çok merak ediyordur eminim. Boyayı mı merak ettin? Ah yırtıldı. Keşke yırtılmasaydı. Onun kutusuyla saklamalıydık.
Ay çok güzelmiş. Bunun içine koyarak yapabiliyormuşsun.
Bu ne?
Bunları takman için, eline boyanın gelmemesi için. Aa! Arkadaşlar bakar mısınız? Araba çöplüğe döndü resmen. Hop. Hadi gel bakalım. Yerimize oturalım. Arkadaşlar şuranın haline bakın. Kapatırım anneciğim. Gel ben sana yardım edeyim. O zaman arkadaşlar yarınki hediyeleri de merak ediyorsanız videoya devam edin.
Tamam. Bunu da versene.
Arkadaşlar Eva'yı şimdi okuldan aldım. Arabayı açacağım. Eva'nın arabada yine bir sürprizleri falan var biliyorsunuz. Bugün de yeni bir gün. Şöyle Eva'nın çantasını da böyle koyalım. Yani bu arada bu Eva'nın bana yaptığı e, ayçiçeği yapıyorlarmış. Eva bahçede kedi görünce ayçiçeği yapmayı bırakmış ama ananasa benzemiş. Ben bu haliyle de çok beğendim. Şimdi Eva hazır mısın?
Yaprak da yap.
Evet, çok güzel olmuş.
Yaprak koymuşlar şunlarda.
Bunlardan mı boyadınız? Gördüm ben resminizi.
Aa!
Burada birkaç bir şey var yine. İstersen yukarıya çık, açalım. Geç içeriye, hadi açalım.
Bunlar ne?
Bunlar senin sırt çantan için temiz kıyafetlerini birine koyacağımız kesen. E, kirlenmiş kıyafetlerini diğerine koyacağımız kesenimiz.
Ya farkına koyacağım temizleri.
Evet, birinin temizi, birisi iki tane var. Şimdi açacağız bunu, tamam mı? Önce klimamızı açalım. Hadi bakalım açalım mı?
Evet, açalım, ilk şundan başlıyor.
Ben bu da kargon. Kargon gelmişti. Biliyorsun okuldan çıktım, onu almaya gittim. Bu keselerini de gösterelim arkadaşlara. Bunlar Eva'nın sırt çantası için arkadaşlar.
Keseler.
Evet, çok güzel. İki tane kese açamadım ya. Şuradaymış cırt yeri. Aç bakalım.
Aa, bu ne?
Eva bugün pink hediye paketi istediği için bu hediye paketinde hediye getirdim. Aç bakalım.
Yere.
At, ben toplarım en son. Arabadan inerken toplarız birlikte.
Bu ne yani?
Bir aç bakalım. Sen bugün öğretmeninle benim için bir şey yapıyordun ya. Onlar için boncuk. Burasını çevir bakalım. Ta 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 tam. Takı seti. Hem de büyük büyük boncuklar var. Delikleri de büyük. Çok rahat kendin geçirebilirsin. Bunlardan öğretmenlerine e, takı yapalım mı?
Olur.
Dur bunlara da bir bakalım ya.
Öğretmen
Olur. Ay şuna bak.
Ona temize.
Buna temizlerini mi? Filede kirlilerini mi?
Evet.
Tamam, çok güzellermiş. Çok beğendim. İçine de bir bakalım. Ay bayıldım. Hop, bunu böyle koyalım. Yırtalım mı birlikte? Sana yardımcı olayım. Hop.
Acaba bu kaba mı?
Bundan neler çıkacak bir aç bakalım.
Elbise.
Şöyle yapalım, gel.
Oy, bir sürü bir şey çıktı Eva ya. Bu bir pijama takımı.
Bu ne?
Bu altlı üstlü bir takım. Bu neymiş? Bu da bir takım. Neler almışım Eva'ya ya? O neymiş? Hii, en güzeli de o. Ben ona bayıldım. O da bir pijama takımı. Bu da mini mouse'lu bir takım. Bak yarım kolluymuş. Aa, arkası beyazmış, değişikmiş bu. Altında da şöyle lila bir eşofmanı var.
Bir tane de bundan var.
Eva ya, günde bir hediye dedik. Sana zibilyon tane hediye geliyor böyle. Ne olacak ya? Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Pijamanın güzelliğine. Eva çok beğendim. Bunları yan tarafa at. Hadi gel senin kemerini bağlayalım. Hop, acaba şimdi iki gün tatil var. Okullar iki gün tatil arkadaşlar. Ondan sonra hediyelere devam edeceğiz.
O zaman
Tatilde yok hediye. Okuldan seni almaya geldiğimde hediye vereceğim sana. Hadi otur bakalım dostum. Boing. Arkadaşlar merak ediyorsanız hediyelerin devamını videoyu izlemeye devam edin. Eva, şimdi sana bir sürprizim daha var. Gözlerini kapat. Gözlerini kapattın mı?
evet.
Tamam arkadaşlar, şimdi Eva'ya sürpriz hazırlıyoruz. Sakın açma gözlerini. Eva bugün okula giderken benden istemişti. Bakalım gözünü açıyor mu? Ben de ona böyle bir sürpriz hazırladım. Şimdi Barbie'lerle birlikte Eva'ya iyi ki doğdun Eva yapacağız. Bunları da koyalım. Süslü olsun. Bunu da buraya koyalım. Bana doğru olsun, Eva'ya doğru olmasın.
Ben yine kapattım.
Tamam bekle, mumu yakıp geliyorum, bekle. Ay. Sönmese bak. Aa, klimadan söndü. Bir daha yakacağım. Şimdi bakalım.
Yapa bakalım.
Hadi gel, dönebilirsin. Şimdi bu yansın. Hı. Bunu da buraya takalım. İyi ki doğdun Eva. İyi ki doğdun. Alkış. Alkış yap kendine. Alkış yap kendine. Hayır, böyle böyle alkış şaşkın. <laughs>
Güzel.
Barbiler. Tatlı Barbiler. Eva'nın doğum gününü kutladık tekrardan. Yiyecek misin?
Da.
Tamam.
Yer.
Bir daha yakamam ya. Çünkü ay <laughs> her yere geliyor ya. Bir daha yakamam ki anneciğim. Bence yiyebilirsin. Ne dersin? Olur mu Barbiler?
Olur.
Barbilerle Eva şimdi happy birthday yaptı arkadaşlar. Elini mi yaktın?
Evet.
Değdirmese miydin keşke acaba ya?
Gördüm onu.
<laughs> Birazdan da Eva ile bundan oynayacağız. Arkadaşlar Eva'yı okuldan aldım. Şimdi arabanın kapısını açıyorum. Eva hazırsa. Hazır mı Eva? Hazır mı? Hoppa. Hadi geç bakalım. Acaba Eva'nın bugünkü hediye paketlerinin içinde ne var? Bir tanesi kargodan geldi. Sabah hani kargocu beni aradı ya. Bir tanesi ondan geldi bu.
Bunlara da bakabiliriz. Ne var içinde? Bir tanesi sana e, söz verdiğim. Açsana bakalım. Eva da bana hediye hazırlamış, çantasındaymış. Ben de ona bakmak istiyorum.
Anne abla.
Ya tam o istediğim boyadan.
Bu ne bu?
Benim sürprizim nerede? Bulamadım. Sen bana bul o zaman. Ben de arabayı çalıştırayım da araba soğusun. Sen bul bakalım.
Anne bekliyorum.
<laughs> Arkadaşlar Eva bugün annemi istiyorum diye ağlamış ya. Buradan yırtabiliriz istersen. Hop. Bu neymiş ya? Aa. Aa. Pullu pullu saçlar. Eva saçlarını örerken bunlarla öreceğiz. Senin saçların böyle parlak parlak olacak. Çok güzel değil mi? Bir şey daha vardı ya paketin içinde. Şaşkın. Onu bulamadın mı?
Anne.
Bak, ayıcıklı bir toka. Çok güzel değil mi? Bak ayıcıkların ayakları var, ayıcığın ayağı var. Çok güzel bir toka. Eva'ya bugün tokalar getirmişim. Bir de mum boyası getirmişim. Ay düştü. Şöyle çevirelim dur. Böyle çevirelim kutusunu. Heh. Bunun kartonunu kırmayalım. Dikkat edelim. Bu açık hali.
Açılıyor.
Bununla boyuyorsun. Senin burada defterin var mı?
Nasıl?
Araba defteri yok mu burada? Yok.
Hayır.
Evde deneyelim, tamam mı?
Nasıl açılıyor?
Bu açık hali. Böyle boyanılıyor böyle.
Bugün neden gelmiyor?
Bu e, jel boya mıydı adı? Neydi? Öyle bir şeydi. Mum boya olduğu için eline bulaşmıyor. Ama kağıdı boyuyor. O zaman eve gidip bunu deneyelim mi? O çok güzel bir ayıcıklı. O zaman bunu senin yanına koyuyorum.
Taksana bunu.
Gel takayım sana. Eva'nın ayıcığını taktım kafasına. Hadi bakalım yerimize oturalım. Ne demek oturmak istemiyorum. Ama bunu oturmazsan gidemeyiz.
Evde ne sürprizi verecek?
Bilmem. Bir otur bakalım evde sana ne yapmış olabilirim. Acaba Eva'ya evde ne bekliyor arkadaşlar? Ama onu size göstermeyeceğim. Söyleyeyim mi? Sessiz sessiz söyleyeceğim size. Eva duymasın. O zaman sessiz sessiz söylüyorum arkadaşlar. Eva'ya kek yaptım. Duymadın değil mi?
Kek.
Ya nasıl duydun ya?
<laughs>
Nasıl duydun? Şaşkın ya. Gidelim de yiyelim o zaman, tamam mı? <laughs> Bugün Eva'nın en büyük hediyesi Tanju. Devamı da burada arkadaşlar. Bir de başka bir şey daha yapmaya gideceğiz bugün Eva'yla. Daha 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 büyük bir hediye var. Okula geldik, şimdi Eva'yı alacağız. Bakar mısınız buluşmaya ya? Eva! Eva mutlu oldun mu baban seni aldı diye? Yarın da Eva babası istiyor. Babası aç da Eva hediyelerine baksın o zaman. Eva'ya bugün neler var neler.
Hop. Eva'ya büyük bir sürpriz hediye de var. Şimdi Eva yerine otursun önce. Slime da aldım. Evet, Eva benden siparişte bulunmuştu bana arkadaşlar. Slime istemişti. Slime'ı ama burada yapmıyoruz.
Bunu bagaja mı atayım?
Gel bak şimdi ben sana ne yapacağım. Olur. Gel bir dakika. Bakın Eva'ya böyle bir masa aldım arkadaşlar. Evde bununla oyun hamuru oynayabilirsin. Şimdi de oyun hamuru koydum. Bunlar da hediyelerin.
Bakayım.
Bu çok tatlı bir toka, Kral Şakirli. Böyle bir hediyen var. Bunu da aç istersen.
O ne?
Bir de bunun içinden şöyle bir çorap çıktı. Kedili miyavlı bir çorap. Aç bakalım o neymiş. Burada da masamız var arkadaşlar. Şimdi Eva'ya masamızı göstereceğim. Bunları bunun içine koydum. Bak sulu boya değişik. Buradan tutuyorsun böyle sulu boyayı. Parmağını takıyorsun. Parmağını da gezdirebiliyorsun. Palet. Suyumuz yok ama bugün şu anda burada. Bunu açma bence. Bak bunu da yapıştırmamız gerekiyor. Bak buradan bir tane boyası çıkmış. Gel bir tane daha hediyemiz vardı, onu da vereyim. Bunu da buraya koyalım. Bak burada. Yarın okula gelince giyersin, ister misin? Ay evet, slime istemiştim benden. Bu da slime, birazcık köpük yapıştı ya getirene kadar yanlışlıkla. Bu slime'ı evde yapacağız. Burada yapmayacağız. Burada yapma yerimiz yok çünkü. Bugün evde yaparız seninle. Koy bakalım buraya. Bu da yarın giyersin. Açmak ister misin? Eva diğerlerini merak etti. Bunu merak etmedin mi? Hadi bunu da aç. Eva bunu merak etmemiş. Bu da şöyle. Çok güzel oluyor bunlar. Böyle Eva'ya takım aldım. Tamam, bunu istemiyorsun. Attım. Tamam. Bak şimdi oyun hamuru. Aa, oyun hamurunu nasıl çıkartacağız buradan? Yardım edeyim. Şimdi daha büyük bir şeye gidiyoruz. Hadi bakalım. <laughs> Evet, Eva'nın son sürprizi. Son sürprizine doğru götürüyorum sizi arkadaşlar. Haftanın son sürprizi.
Saatte
Geldi tabii ki, işte burada. Eva arkadaşlara bir bay bay yapar mısın?
Buna bineyim ben de.
çalışmıyor mu diyor. Ya şimdi ben kendi yerine koyuyorum bir
Bin bence de bin. Bu artık bizi.
Sen de bin.
Binerim. Bay bay arkadaşlara.
yeni, yeni aldığım motor
<laughs>
Bye bye.
çalışmıyorsa burada ben olsam